Obezite cerrahisi sonrası yapılmaması gereken beş davranış. Merhabalar, ben Silivri Anadolu Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Diyetisyen Yaren Öztemel. Bugün sizlerle birlikte obezite cerrahisi sonrası yapılmaması gereken beş davranış hakkında konuşacağız. bir. Kilo verimini hızlandırmak amacıyla detoks içeceklerinin tüketimi. Obezite cerrahisi sonrası bizler proteine çok önem vermekteyiz. Bu içecekleri içerek kilo verimini hızlandırmak yanlış kilo verimine sebep olmaktadır. iki. Obezite cerrahisi sonrası hızlı yemek yemek sindirim problemlerine ek olarak günlük alınması gereken enerji ihtiyacını karşılanmamasına sebep olmaktadır. üç. Şekerli gıda tüketimi. Obezite cerrahisi sonrası şekerli gıda tüketimi reaktif hipoglisemiye ve dumping sendromuna sebep olabilmektedir. dört. Ağır ve uzun süreli egzersizler yapmak. Operasyon sonrası ilk bir aylık olan süreçte biz genellikle hafif tempolu ve sık sık yürüyüşler önermekteyiz. beş. Doktorunuzun önerdiği vitaminleri düzenli olarak kullanmaya özen gösterelim. İleride vitamin eksikleriyle karşılaşmamak adına dışarıdan alınan takviyeler ve artı olarak beslenme planlarınıza düzenli uymanız sizler için çok önem arz etmektedir. Teşekkürler.